Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Kayseri Melikgazi'de bulunan Anteplim Izgara Lahmacun ve Pide Restorantı'ndayız. Yanımızda firma sahibimiz Ali Can Bey bulunmakta. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle firmamız kimdir, ne zamandır bir kuruluştur, sizinle alakalı biraz ufak bilgi alabilir miyim?
Tabii. Firmamız yaklaşık 8 aydır firmada hizmet vermekteyiz biz İldem bölgesinde. Sektörde Gaziantep'ten doğduğumuzdan bu yana biz bu sektörün içinde olduğumuzdan dolayı vatandaşlarımıza daha iyi hizmet sunabilmek adına böyle bir işe imza attık. Resmileştirdik bu kurumu. Vatandaşlarımıza daha iyi hizmet sunmak amacıyla 45 çeşit ürünümüzle vatandaşlarımızın hizmetindeyiz efendim.
Peki başlıca gelen ürünlerimiz nelerdir? 45 çeşit çok geniş bir envanter. Yani ekran başındaki izleyenlerimize hepsini de anlatamayız ama başta önde en çok iddia olduğu, hepsinde iddialıyız. Ama özellikle sizin de yerken ve yaparken zevk aldığınız şeylerden bahsedelim.
Tabii. Öncelikle Gaziantep'te sokak arasında tabiri caizse buram buram nefis lezzetleriyle Antep lahmacunu, bol sebzeli, sarımsaklı. Bu ürünlerimle ben müşterilerime hitap etmek istiyorum. Ediyorum da zaten. İstediğim potansiyele de sahibim Kayseri genelinde. Bu şekilde kıymalı, kuşbaşılı pide çeşitlerim, kavurmalı, kendi firmama ait olan özel spesiyal pizzalarımla işletmeler arası rekabetim yok yani. Herkesin kendi bir potansiyeli vardır. O potansiyel çerçevesinde insanlara hizmet sunmaktayım.
Peki kaç kişilik bir ekiple burada çalışmaktayız totalde?
Ekibimiz 5 kişi, 2 usta, 3 garson, 1 bulaşıkçı olmak üzere. Bu istihdam çerçevesi içerisinde vatandaşlara, çalışanlara, personellerimizle birlikte burada eğlenceli, faydalı bir şekilde yararlanıyoruz.
Süper. Peki aynı zamanda bu lezzetler tabii siz bu imkanı sağlıyorsunuz ama arka planda çalışan bir ustalarımız var. Aynı zamanda ustalarımız yurt dışında daha önce deneyim yapmış, eğitim almış, buralarda hamur işi olduğu için yoğrulmuş ve burada Kayseri halkına hizmet vermek için burada ustalarımızdan biraz bahsedelim.
Tabii. Ustalarımız Dubai'de, Rusya'da, Ukrayna'da restoranlarda gerekli eğitimleri, La Spezia pizza eğitimlerini, örnek veriyorum esneyen hamur eğitimlerini aldıktan sonra benimle birlikte bu restoranda tüm müşterilerimize hizmet vermekte efendim.
Son olarak ekran başında bizi izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize, burada değil evlerine bunu isteyecek, aynı zamanda paket hizmetimiz de mevcut burada. Olan müşterilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tüm Kayseri civarı halkındaki tüm insanlarımızı lezzetleri tatmaya, Gaziantep lezzetlerini daha uygun, daha lezzetli bir şekilde tatmak için restorantımıza bekliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgilerden ve bu güzel hizmetinizden dolayı.
Evet efendim, bugün Kayseri Melikgazi'de bulunan Antepli Mızgara Lahmacun ve Pide restorantındaydık. Yanımızda firma sahibimiz Ali Can Bey bulunmaktaydı. Birbirinden güzel lezzetleri tatmak istiyorsanız, profesyonel bir hizmet almak istiyorsanız, kaliteli ve lezzeti tatmak istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.